Bu uygulamamızda form elemanlarını işleyeceğiz. Çoğu web sitesine girdiğimizde üyelik, giriş yap, iletişim formu gibi kısımlarla karşılaşırız. Örnek bir bakalım. Örnek veriyorum. avcıufuk.com. Burada benim bir iletişim formum var. Evet, burada adınızı, konu, e-mail adresi, mesajınızı yazıyorsunuz, gönder diyorsunuz ve buradaki mesaj bana geliyor. Yani bu bir iletişim formuna örnektir. İletişim formu tasarımı. Şimdi bir uygulama yapacağız. Bu iletişim formunu en hızlı ve en güzel şekilde bir örnek üzerinde göstereceğim. Bir uygulama üzerinde. Bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım burada ne var? Şöyle bir bakıyorum, bir üyelik formu başlığı var. Neydi? H1'li üyelik formunu oluşturacağız. Sonra kullanıcı adınız diyor. Bunları yeni öğreneceğiz, değil mi? Şimdi şöyle bir üzerinden bir geçeyim. Bu text özelliği arkadaşlar. Text ne? Yazı, öyle değil mi? Buraya yazı gireceğiz. Bu text. Şifre var. Şifre, password, öyle değil mi? Buradaki radyo buton, radyo buton herhangi ikisi seçilmez. Biri seçilir. Burası checkbox, yani işaretli checkbox. Üçünü de işaretleyebiliriz. Herhangi birini işaretleyebiliriz. Bu dosya, yani İngilizce ne? File, file özelliği. Submit, kaydet. Temizle de reset olarak geçecek. Şimdi bunu yapmaya çalışalım. Şöyle bir bakalım. Evet, öncelikle yine yeni bir klasörümüzü oluşturalım. Adı form elemanları olsun. Şimdi yeni metin belgemizi açalım. Index.html diyelim. Kodlarımızı içerisine yazalım. Başlığımız neydi? Form elemanları. Head'i kapatmayı unutmayalım. Body.
HTML'i de kapadık. Şimdi gelelim. Şimdi hatırlayalım tekrar ne lazımdı? Bir üyelik formu başlığımız lazım, öyle değil mi? Gelelim. H1 içerisinde başlık dedik değil mi? En büyük şekilde H1 üyelik formu. H1'i kapatalım. Bakalım. Kaydedelim bakalım ne olacak. Evet, şu an üyelik formu, şunu da küçültelim. Üyelik formu yazısını yaptık. Şimdi ne istiyor bizden? Kullanıcı adınız ve şifrenizi istiyor, öyle değil mi? Şöyle yapalım. Biz bu form açıyorduk, öyle değil mi? Her zaman yaptığımız gibi neydi? Tabloda da tablo açarken ne yapıyorduk? Tablo diyorduk. Bunda da aynı şekilde formda da form etiketi açıyorum. Şöyle unutmamak için de form etiketini kapatayım. Şimdi formun içine neydi ilk? Kullanıcı adımızı yazacaktık, öyle değil mi? Normal yazdığı gibi yazalım. Şurada. Evet. Yazalım. Kullanıcı adınız. Şimdi burada artık bunlara dikkat edelim. Bu uygulamada hepsini öğreneceğiz. Bir giriş yapacağız, öyle değil mi? Onun için ne diyeceğiz? Input. Input tipini belirtmemiz lazım. Giriş yapacağız ama nasıl bir giriş yapacağız? Input type eşittir. Tırnağı açıyoruz. Ben buna bir yazı gireceğim, öyle değil mi? Yazının İngilizcesi neydi? Text. Text'i yazacağım. Kullanıcı adınız dedim. İki nokta üst üste. Giriş tipi yani input type text dedim. Ben dedim yazı girmek istiyorum. Bakalım oldu mu sizce? Bunu da hemen bir kaydedip bir deneyelim. Yeniliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Şimdi sıradaki ne? Şifre istiyordu, öyle değil mi? Şifreniz diyordu. Şöyle biraz ayrı yazayım iyi görmeniz için. Bakalım ne demiş? Şifreniz maksimum 6 karakter demiş. Ona da dikkat edeceğiz. Yani şifre girilecek ama maksimum 6 karakter girilecek. Yani daha fazla buraya yani 30 tane karakter giremeyeceğiz. Max 6 demişiz. Evet, şifreniz maksimum 6 karakter. Şimdi şöyle diyelim. Buraya da sonuçta bir şey girecek, öyle değil mi? Aynı şekilde input type diyeceğiz.
Ama bu sefer tipi farklı, öyle değil mi? Ne girecek? Şifre girecek. Password. Şifre. Ne diyoruz? Bize maksimum 6 karakter olsun. Maksimum 6 karakter uzunluğunda olsun. Aslında burada baktığımız zaman tüm kodlar İngilizce. İngilizceyi bildiğimizde aslında bu kodları çok kolay bir şekilde yazabiliriz. Ne dedik? Maksimum uzunluğunu belirteceğiz, öyle değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Max, maksimum, max. Uzunluk neydi? Length. Maksimum uzunluğu ne kadar olacak? 6 karakter olacak. Tamam. Kapatalım. Herhangi bir sıkıntı yok. Kaydedelim. Tekrar açalım bakalım. Şimdi şuna bir giriş yapalım. Evet. Buraya da şifremizi girelim ama burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Şifreyi girdiğimizde bize bu şifreyi göstermemesi lazım. Öyle değil mi? Profesyonel olarak. Evet, giriyorum. Bakın gizliyor. Ve şu an girmeye çalışıyorum. Maksimum şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şifre girebildim. Öyle değil mi? Şu an tuşlara basıyorum ancak izin vermiyor. Şimdi ancak şöyle bir sorunumuz var. Bir bakalım. Bunların alt alta olması lazım. Öyle değil mi? Yan yana oldu bizde. Hemen düzeltelim. Biz bunu biliyoruz nasıl yapacağımızı. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bir BR kodumuz vardı. Öyle değil mi bizim? Alt satıra atıyordu. İkisinin arasına bir BR kodu ekliyorum. Şimdi kaydedelim. Bakalım. Ne oldu? Altı attı. Ama sanki çok birleşik oldu. Öyle değil mi? Bakalım. Evet. Biraz daha arasını açmamız gerekiyor. O zaman ne yapalım? Bir BR daha kodu ekleyelim mi? Ekledim. Kaydettim. Evet, şu an istediğimiz gibi şu 3 alanı hallettik. Öyle değil mi? Üyelik formu, kullanıcı adı ve şifreyi oluşturduk. Şimdi bu neydi? Text. Bu neydi? Password. Bu neydi? Şimdi cinsiyet kısmında da buna da radyo buton olarak adlandırıyoruz. Şimdi radyo butonları yapalım. Yine formun içerisinde yazıyorum bunları. Şimdi gelelim. Cinsiyet demişti, öyle değil mi? Cinsiyet. Yine aynı şekilde input type. Input type eşittir. Ne diyeceğiz burada? Radyo buton demiştik, öyle değil mi? Adı üzerinde radyo. Ama bunda şöyle bir şey var. Bir isim vermemiz gerekiyor bu radyo butonlara. Niye diye sorarsanız, yani bir formda birçok radyo butonu olabilir. Öyle değil mi? Bunların karışmaması için, bunları ayırmamız için, anlamamız için name vermemiz gerekiyor. Name verdim. Yani adlandırıyorum bunu. Bu ne olsun? Tırnağımı açtım. Cinsiyet olsun.
Ne dedim? Input type'ı, yani giriş tipi radyo. İsmi de cinsiyet olsun. İçerisinde yazacak. Yani bunun değeri şöyle yapacağız. Bunun değeri vermemiz gerekiyor. Onu da value olarak tanımlıyoruz. Value, value. Value, burada ne yazdık ilk? Cinsiyet. İlke erkek yazacağız. Erkek diyelim. Value erkek. Kapatalım. Buraya erkek yazalım. Diğeri neydi? Bunu kopyalayabiliriz aslında. Bir de bayan seçeneği eklememiz lazım. Name'ini bayan yapalım. Tabi burada hata yaptık. Ne yapacağız? Name'le oynamayacağız aslında. İkisi de cinsiyet kalacak. Şurayla karıştırdık. Value'yu bayan yapacağız. Value'yu bayan yaptık. Burada da erkek yazısını yapacağız. Bayan olarak gerçekleştireceğiz. Öyle değil mi? Şimdi bakalım. Kaydedeyim. Çalıştıralım. Ne oldu? Şimdi aynı şekilde geldi. Neler eksik? Bir alt satıra geçmesi gerekiyor. Bunu biliyoruz zaten. BR kodu ekleyeceğiz. BR ile altı alacağız. Ancak burada bunun bakalım. Sanki seçili geliyor, öyle değil mi? Evet. Burada seçili gelmiş. Bunun nasıl seçili gelmesini sağlayacağız? Önce şöyle yapalım. Şu şifreden sonra bir BR ekleyelim, öyle değil mi? Şunu kopyalayayım. BR'yi ekledim. Mesela erkek seçili gelsin, öyle değil mi? Seçili, işaretle ne diyebiliriz ona? Seçilmiş. İngilizce aynı şekilde checked diyebilir miyiz? Evet. Checked, checked eşittir 10 diyelim. Yani checked bu seçili olarak gelsin. Kaydettim. Bakalım. Evet, hem alt satıra geçti hem de ne oldu? Checked yani seçili olarak geldi. Öyle değil mi? Şimdi sırada ne var? İlgi duyduğunuz yazılım dilleri var. Hemen onu yazalım. Python, PHP ve ASP. Bu ne arkadaşlar? Diğeri cinsiyet radyo butonlu. Bu da checkbox. İkisi çok karıştırılıyor. Bunun arasındaki farka dikkat edelim. Şimdi yazalım. Yine formun içerisine. Bu sefer BR'leri koymayı unutmayalım. Şimdiden atalım. Çünkü bir alt satıra geçeceğiz. Şöyle yapalım. Ne diyordu? İlgi duyduğunuz yazılım dilleri. Alta geldik. Ne dedik? Yine aynı şekilde şunu zaten yazıyoruz. Input type'ı. Input type eşittir. Ne demiştik biz buna? Checkbox demiştik, öyle değil mi? Checkbox. Bunlara da name vermemiz gerekiyor. Name eşittir. Buna şey diyelim. Birinci kutu diyelim.
Kapatalım. Neydi ilk yazılım dilimiz? Python'dı. Alt satıra geçelim. Yani BR kodumuzu yazalım. Bunda gerekecek. Kopyalayabilirim aslında. Şöyle kopyalayayım daha hızlı gidebilmek için. Input type'ı yine aynı şekilde checkbox. Bu da ikinci kutu olsun. İkinci kutudaki yazılım dilimiz PHP'ydi. Aynı şekilde bunu da kopyalayayım. Bu da üçüncü kutu olsun. Ama buralarda Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edelim. Öyle değil mi? Üçüncü kutu. Üçüncü kutumuz neydi? ASP olması gerekli. ASP yapalım. Evet. Şimdi bakalım olmuş mu? Burada ama bir şey dikkatimi çekiyor. Buradaki name'ler aynıydı radyo butonunda. Ancak buradaki name'ler farklı. Neden? Çünkü name aynı olduğunda, yani şöyle diyelim, radyo butonda name'ler aynı. Sadece birini seçebiliyor. Öyle değil mi? Ama burada belki ilgi duyduğumuz yazılım dilleri sadece bir tane değil. Yani hepsini ilgi duyuyor olabilirsiniz. Ancak ne olacak? O zaman üçünü de işaretleyebilir. O zaman name'lerini farklı verebiliriz. Python, PHP, ASP'ye de ilgi duyabilir. Kaydedelim. Şimdi gördüğünüz gibi ne oldu? Bakalım. Şurada bu burada kalmış, öyle değil mi? Python yanında kalmış. Neden? Çok basit. Hemen ben de hatayı bulduğunuzu biliyorum. İlgi duyduğunuz yazılım dillerinin yanına BR eklemeyi unuttuk, öyle değil mi? Hemen yapalım. Şuraya bir BR ekleyelim. Alt satıra atsın. Kaydedelim ve bakalım. Evet, şu an düzeldi. Bakalım resme. Şu an birebir aynı olarak gidiyoruz. Ancak burada ne var? Bakın şöyle bir seçelim. Evet, hepsi seçiliyor. Ancak ben istiyorum ki Python dili sayfa açıldığında otomatik olarak seçili gelsin. Otomatik olarak seçili gelsin. Bunun için ne yapacağız? Gelelim. Bir önceki örnekte aslında yapmıştık. Ne demiştik? Checked on demiştik. Öyle değil mi? Bakalım bunda da aynısı çalışacak mı? Yine neden çalışmasın ki? Seçili gelsin diyoruz. Checked on. Kaydettim. Deneyelim. Evet, ne oldu gördüğünüz gibi. Tabii bunu sonradan kaldırabiliriz. Python seçili olarak geldi. Bunu da öğrendik. Şimdi sırada bakalım resmimize. Evet, ne diyor? Bir resim yükletmek isteyeceğiz. Onun için şimdi bu kodu ekleyelim. Ne diyeceğiz? Resminiz diyeceğiz.
Tabii şunu unutmayalım. Burada iki boşluk vermemiz gerekiyor. İki tane BR attım en sona. Buraya geldim, dedim ki resminiz dedim. İki nokta üst üste koydum. Yine ne yapacağız? Input file yapacağız, öyle değil mi? Yani ne diyeceğiz? Input. Burada bunda tek fark şu. Type yok bunda. Input file diyoruz. Özür dilerim. Tabii ki var. Bunda da var. Hepsinde var arkadaşlar. Input type diyoruz. Input type. Burada diyeceğiz ki bu dosya, öyle değil mi? İngilizcesi neydi? File'di. File diyeceğiz. Input type file. Bakalım. Kaydedelim. Sırada kalan ne var? Sanırım butonlarımız kaldı. Evet. Kaydet ve temizle butonları kaldı. Şimdi şöyle yapalım. Bunların da BR'lerini eklemeyi unutmayalım. Şimdi gelelim. Ne yapacağız? Butonları ekleyeceğiz. Öyle değil mi? Ne yapalım? Yine aynı şekilde aynı hataya düşmeden ne yapıyoruz? Input type diyeceğiz. Input type. Biri gönder butonu, biri temizle butonuydu. Öyle değil mi? Gönder ne olacak? Submit. Şimdi bunun üzerinde yazan yazıyı değiştirebiliyoruz, değil mi? Gönder. Ne yapacağım ben bunu? İngilizce direkt gelmemesi için value'suna yani kaydet diyeceğim. Burada ne olarak gözüküyordu resimde? Kaydet olarak gözüküyordu. Hemen temizle butonu da yapalım. Şöyle ben bunu hızlı olmak için kopyalayayım. Input type submit'ti. Diğeri de temiz olduğu için ne olacak? Reset olacak. Value'su da ne olacak? Temiz olacak. Kaydettim. Evet, gördüğünüz gibi kaydet ve temizle butonları da geldi. Bakalım. Evet arkadaşlar, aynısını birebir formun yaptık. Burada aslında tüm form tiplerini neredeyse görmüş olduk bir uygulamada. Gayet basit olduğunu gördünüz. Şöyle bir deneme yapalım bakalım. Kullanıcı adınız Ufuk diyelim. Şifreniz, herhangi bir şifremizi girelim, bizden saklıyor. Cinsiyet erkek. Python, PHP ve ASP dillerine ilgi duyuyorum. Bundan dosya seçtiğimi düşünelim. Şimdi kaydet de diyebilirim, temiz, ama ben temizle butonu denemek istiyorum. Basıyorum. Gördüğünüz gibi form temizlendi. Evet, siz de farklı formlar oluşturarak kendinizi bu konuda lütfen geliştirin arkadaşlar.